Said Nursi Hazretleri'nin temelini yüz yıl önce Van'da attığı, ancak o günün şartlarında yaşanan olaylar sebebiyle geliştiremediği Medresetü'z-Zehra projesini Nepal'de İ H H organize ediyor. Burada hayırseverlerin yardımlarıyla iki bin beş yüz kişinin faydalanacağı bir cami ve eğitim merkezi yapıyorlar inşallah.
Nerede?
Nepal'de hocam.
Ee, tamam da Bediüzzaman <laughs> söylediği Güneydoğu'da, Van bölgesinde, o, o taraflarda olması gerekiyor yani. Bölge belirtiyor Bediüzzaman.
Evet hocam.
Yani coğrafi yönden önemli görüyor. Tamam, Allah razı olsun, çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyoruz. Takdir ediyoruz. Çok sevindirici, güzel bir haber. Bunu tabii çok iyi duyurmak lazım. Ee, İnşallah sayısı artar ama Bediüzzaman dediğini yapalım.
İnşallah hocam.
Yani Medresetü Zehra'nın oluşması önemli. Bediüzzaman'ın önemli bir hedefiydi o.